Gününüz mübarek olsun. Bu haftaki konuğumuz e, BEYAZAY Kocaeli Şube Başkanı Furkan Uğur Eşit'ti. E, süremiz on beş dakika olduğu için hızlıca e, yayına başlıyorum Furkan. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Hayırlı kandiller diliyorum tüm izleyenlerimize, tüm BEYAZAY ailesinin kandili mübarek olsun.
Sağ olun inşallah. Hemen hızlıca seni tanıyalım.
Furkan Uğur Eşit'ti ben. bin dokuz yüz doksan bir Kars Akyaka doğumluyum. Ee, Çayırova Belediyesi'nde devlet memuruyum. Sosyal hizmet uzmanıyım. Yazarım. Ee, yıllardır Beyaz Ay'dayım. Herhalde hızlı hızlı olamaz.
E, köşe, köşe yazarlığı mı, kitap mı çıkartıyoruz, ne yapıyoruz yazarım derken?
Hem köşe yazarlığı hem de kitap. Dünyanın ilk görme engelli polisiye roman yazarıyım bu arada.
Dünyanın ilk görme engelli
Polisiye roman yazarı. Karmaşa isimli.
polisiye, polisiye, polisiye roman yazarı. Neydi romanımızın adı?
Karmaşa.
Karmaşa. Tamam. Yani e, internet üzerinden mi satışı var? Nasıl ulaşabilirler?
Tabii her yerden ulaşabiliyoruz. Yönetmenim eğer bulabilirse e, yansıtabilir belki ekrana.
Tamam. Tamam. Karmaşa isimli kitabın yazarı, görme engelli e, bir yazarımız, aynı zamanda Beyazay'ın şube başkanı. Değil mi? Kocaeli BEYAZAY Şube Başkanı.
Evet.
Şimdi bu yayınımızda e, şubelerin yaptığı etkinlikleri diğer illerden e, farklı olarak en vizyon projelerini anlatmalarını istiyoruz. E, sizin bir topraksız tarım e, projeniz vardı zannediyorum. E, bunu daha önce diğer şubelerde görmemiştik. Hemen topraksız tarım etkinliğinizden bahsedelim mi?
Şimdi topraksız tarım projemiz e, aslında iki buçuk yıllık bir altyapısı olan, ön hazırlığı olan bir proje. Genel Başkanımızın ve bizim e, Mali ve İdari İşlerden sorumlu Başkan Yardımcımız İlham Kahraman Bey'in öncülüğünde olan bir proje. Biz şimdi Çayırova Belediyesi'nden altı dönümlük bir arazi tahsisi sağladık. Ardından e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile de bu araziye e, topraksız tarım e, yapmakla alakalı bir görüşme yaptık.
Onlar da sağ olsunlar Tahir Başkanımız gördü. Şimdi bu arazide, alt dönümlük arazide üç dönüm kapalı sera içerisinde toprak tarım yaparak e, çilek vesaire gibi ürünler yetiştirmeyi düşünüyoruz. Burada engelliler istihdam edilecek. Engelliler hem üretecekler, hem satacaklar, hem kazanacaklar.
Neden peki e, topraksız tarım tercih edildi? Normal sulama tarım, tarımı değil de.
Şimdi bunun iki sebebi var. Bir tanesi ortopedik engelliler de çalışabilsin diye. Hani e, toprakla iş olmayacak. Tekerlek sandalyesiyle gelerek raflardan ürünleri toplayıp ekebilecek. İkincisi de daha hızlı ürün alabildiğimiz için.
Hı hı.
Yani mesela topraksız tarımda yılda üç kez hasat alabiliyorsunuz çeşitli ürünlerde. Dört kez hasat alabiliyorsunuz. Topraklı tarımda bir ya da iki kere fazla hasat alınabiliyor.
Hı hı. Anladım. Daha verimli olsun. Ee, peki bu projeye başlamadık daha. Başlamayı planlıyoruz. Düşünce aşamasında değil mi?
Hayır, başladık.
Başladık.
Yani şöyle başladık.
Tamam. Kaç e, engelli? Hı.
E, arazinin e, çevre düzenlemesi yapıldı şu anda. E, belli başlı sözleşmelere imzaladık. Şimdi Büyükşehir Belediye'miz orada şantiye faaliyetlerine başlayacak.
Tamam. Bunun duyurusunu yaptık mı? Kaç engelli mesela görev alacak, çalışacak orada?
Henüz bunlar netleşmedi ama tahminimiz e, on beş ila yirmi engelli orada istihdam etmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Peki bunun ilanını yaptık mı? Geri dönüşler nasıl oldu? Onlar bunu nasıl karşıladı bu projeyi? Yani e, katılım
Engelli arkadaşlarımız çok büyük bir heyecanla bize sürekli başvurular geliyor. Ya işte ne zaman yapıyorsunuz? Biz de çalışmak istiyoruz. E, o arazinin üzerinde aynı zamanda bir tane de kafeteryamız olacak. E, kafeteryada da engelli arkadaşlar e, kafe hizmeti verecekler vatandaşlarımıza.
kafeteryamız. Aa, ne güzel.
Evet. Hem e, ürün yetiştirecekler hem kafe hizmeti sunacaklar.
E, bu hı hı. Yani aslında iki proje bir arada burada. Normalde tüm e, pek çok ilde işte engelsiz kafe, Down sendromlu kafe şeklinde hizmet veren mekanlar var. E, burada hem e, tarım e, hizmeti sunulacak hem de kafede hizmet verecek diyorsunuz. İki alanda engeller istihdam sağlanacak. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet doğru. Şöyle de bir şey düşünüyoruz bu arada. Ee, siz geldiniz diyelim seramıza. Size toplama imkanı alacağız.
Hı hı.
Hem topladığınız ürünü orada yiyip parasını ödeyip gidebileceksiniz.
Aa, müşteri olarak.
Tabii.
Çok iyiymiş. Orada çilek toplayacağım mesela, değil mi? Toplayıp çilekleri toplayacağım.
Vallahi bahtımıza ne çıkarsa şimdi ne düşünüyoruz ama.
Evet, hangi mevsimine göre diyorsunuz? Çilekleri toplayacağım mesela geldiğimde çilekleri toplayacağım. Kafeye oturup yiyeceğim kendi topladıklarımı. Sonra da onun ücretini ödeyip gideceğim.
Evet.
Çok iyi bir etkinlik olmuş. Burada o zaman şeyi anlıyorum yine. Aslında engellilere yönelik bir proje ama aynı zamanda aşmak için hareket gibi engelli ve engelsizi de bir araya getiren, buluşturan bir hizmet değil mi?
Biz Kocaeli BEYAZAY olarak genelde bütün çalışmalarımızı bu minvalde planlıyoruz.
Nasıl?
Ee, engelli engelsiz birlikte yaşıyoruz şimdi bir, isimli bir projemiz de var.
Hı hı.
Ee, bununla alakalı da bugün başvurusunu tamamladık Kocaeli Kent Konseyi'ne. Yani biz genelde yaptığımız tüm çalışmaları bir arada faaliyetler olacak şekilde planlıyoruz. Mesela bugün nasıl bu yayını sizinle yapabiliyorsak e, yarın sizinle aynı kafede çilek toplayıp yiyebilmemiz de lazım.
Tabii.
Böyle düşünüyoruz.
Tabii ki. Tabii ki ya e, projeyi anlatırken böyle daha çok engelleri istihdam, istihdam etmek ve engellilere yönelik gibi anlattık ya. Şimdi siz bu son detayı söyleyince hani bu biraz daha ortaya çıktı. Ben ilk başta e, aklımda şekillenen hani belirlenen engelli arkadaşlar gelip işte e, o alanda tarım hizmetini yapacak, oradan kafeye geçecek, işte dinlenecek vesaire tarzında algılamıştım ama aslında herkese halka açık bir e, hizmet olacak değil mi?
Evet, kafet, kafeterya kısmı en başta yoktu. Sonradan biz arkadaşlarla istişare ettik. Burayı nasıl daha cazip hale getirebiliriz, insanların uğrak noktası haline getirebiliriz diye. Böyle bir çözüm bulduk.
Hı hı.
Dedik ki hem kafeteryamızda insanlar gelsin, çaylarını, tatlılarını yiyebilsinler, kahvelerini içebilsinler. Hem de topladıkları ürünleri yiyebilsinler. Topladıkları ürünleri yiyebilsinler. Orada oturup engelli vatandaşlarla sohbet imkanı bulsunlar diye düşündük. Sonradan bunu da ekledik, yine ekledik tabii.
Bence çok e, şahane olmuş. E, güzel sonuçlar da alacaktır. Medyada da büyük bence ses getirir diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir proje ben daha önce bir yerde duymadım. Değil mi? Bir örneği yok.
Ben de yok diye biliyorum, evet.
Evet, hem tarım hem kafeterya ilginç olmuş. E, bence güzel sonuçlar getirecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle biz öyle düşünüyoruz.
Peki inşallah, inşallah, inşallah hayata geçtiğinde tekrar iletişime geçeriz inşallah.
İnşallah getirecek.
Duyururuz, tekrar duyurusunu da yaparız.
Tabii ki.
Peki, e, sen görme engelli bir bireysin. Görme engellilerin hikayeleri çok fazladır. E, Genel Başkanımız Lokman Bey'den de bilirsin. Çok fazla hikaye vardır kendisinde. E, bizimle bir anını paylaşmak ister misin bu e, gittiğin bir ortamda e, engelin üzerine oluşan ilginç bir anı ya da senin yapacağın bu konuda bir espri?
Ya şöyle,
Görme engeller acayip esirli oluyorlar. <laughs>
<laughs> evet biraz projeden gidince işin o kısmı ortaya çıkmadı tabii. Şimdi e, Feyza Hanım hep anlatırım, anlatırken de böyle tebessüm ederek anlatırım bu anımı. Şimdi bizim e, evimizle Beyazay'ın arasında biraz yürüme mesafesi var. Ben evden Beyazay'a yürüyerek gelip gidiyorum.
Beyazay Derneği. Hı hı.
Evet. Bizim Kocaeli şubesiydi diyelim. E, yürüyerek gidip geliyordum. Ben bugün gittiğim güzergahta da karşıdan karşıya geçtiğimiz bir alan var. Ben oradan arabaların e, bana yol vermesini karşıdan karşıya geçmek için bekliyordum diye. E, öyle olunca birden bir tanesi geldi koluma girdi. Koluma girdi, beni götürdü. Bayağı bir gittik.
<laughs>
Dedi ki geldik herhalde efendim dedi.
Ben aslında <laughs>
Ne, nereye geldik dedim. Sizin gitmek istediğiniz yere geldik dedi. İyi de nereden biliyorsun sen ben buraya geleceğimi dedim.
aynen.
Ya iyi de niye söylemiyorsun dedi. Niye sormuyorsun dedim ben de.
<laughs>
Ne, yap ne yapacağız dedi. Şimdi dedim beni aldığın yere geri götüreceksin. Öyle bir anımız olmuştu. Aldığı yere geri götürmüştü. Benim mesela.
Birisi altın yedi.
Hoş anılardan bir tanesi.
Halbuki, halbuki siz yolun karşısındaydınız, yaya geçidinde bekliyordunuz ve karşı istikamette yürüyecektiniz, yolun karşısına geçecektiniz, değil mi?
Evet ama ben şöyle özellikle mesela bu tarz olayları çok yaşıyorum. Şimdi böyle davranan insanlara genelde bizim görme engelli arkadaşlar olumsuz tepkiler gösteriyorlar. Hani ben biliyorum nereye gideceğimi, ne karışıyorsun falan gibi şeyler de söyleyenler olabiliyor.
Hmm.
Tam tersi bir metot izliyorum. O adam engelleri tanımadığı için bir metotla bize yaklaşıyor. O metotla e, bize yardım etmeye çalışıyor. Biz onu terslediğimizde e, ya da ona olumsuz bir tepki gösterdiğimizde başka bir zaman bir engelliye yardım etmek istemeyebilir. E, ben onun yap, yapmak istediği şeyi yapmasına sonuna kadar izin veriyorum.
Tabii ki.
Sonrasında ona olması gereken kısmını anlatıyorum olay.
<laughs>
Yani öyle de bir ilginç tavır olabiliyor bazen. Öyle ilginç bir yaklaşımla yaklaşıyorum olaylara. Gayet de etkili oluyor. Mesela böyle çok tanıştığım, hala görüştüğüm insanlar oldu yani. Hala da öyle insanlar var.
Bu vesileyle arkadaşlık mı kuruyorsunuz onlarla, iletişimi sürdürüyor musunuz yani?
Ama tabii şimdi onlar mesela beni alıp koluma girip götürüyorlar. Ee, nereye gitmek istediğimi sormuyorlar. Ne yapmak istediğimi sormuyorlar. Sonrasında yaptıkları şeyin yanlış olduğunu anlayınca da bir pişmanlık hissi oluşuyor onlarda. Hani ve bu benim onlara doğruyu anlatma imkanı bulduruyor bana. Bu sayede onlara doğruyu anlatıyorum. E, orada sohbette gelişiyor. Nerede çalışıyorsun? Zaten burası biraz küçük de bir ilçe bizim bulunduğumuz yer. O sayede arkadaşlıklarımız bile oldu yani. Evet.
Anladım. Yani insanların tabii ki bu iyi niyeti aslında kaybetmemeleri gerekiyor. Hani bu konuda bilinçsiz dahi olsalar onların niyetleri önemli. Ee, onları terslemek yerine hani konuyu daha e, düzgün bir şekilde ifade edilebilir sanki. Hani farkındalık da böyle oluşur. E, terslemek bana da çok sevimli gelmedi aslında. Çünkü insanların o içindeki iyi niyet duygusunu öldürmemek lazım. E,
Kesinlikle biz işte bu demin anlattığım şekilde yaklaşıldığında ortaya çok güzel manzaralar çıkabiliyor. Hem o yardım etmesinin kaybetmiş olmuyor hem de doğru bir şekilde yardım etmeyi öğreniyor.
Evet, yani hani siz bu konuda tabii ki nezaket göstermişsiniz ama göstermeyen diğer arkadaşlarımıza da e, bunu onlara da bunu anlatmak lazım. Yani e, engelliyi tanımayana hani bir şeyler anlatırken engelli bireye de e, onlara karşı hani onların da normal insanlara karşı davranışlarını e, iyi analiz etmek ve doğruyu anlatmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazen e, kaş yaparken gözle çıkartılabiliyor. Dediğim gibi engelli bir vatandaşın o şekilde hoş olmayan tepkisi sonucu karşıdaki insanın iyi niyetini öldürebilir. Başka diğer engellileri geçin normal insanlara karşı bile e, iyi niyeti e, sönebilir Allah korusun. Bu yüzden e, bu konuda öyle davranmamak gerektiği düşünüyorum. Sizin e, beyaz bastonlarınız var. Onlar size zaten çok yol gösterici oluyor değil mi? Belki onu görseydiniz de siz kullanmıyor muydunuz?
Yo, kullanıyorum aslında. Ben bastonsuz genelde tek başıma gitmem bir yere. Ee, ama o bastonun da ne kadar işe yaradığını bilmediği için karşımdaki.
Hı hı. Hı, anladım.
Ben kendince
O zaman anlatabilirsiniz aslında buradan. Beyaz baston tam olarak ne işe yarıyor, tam olarak size ne anlamda yardımcı oluyor? Son bir dakika olduğunu söylüyor yönetmenim de. otuz saniyede anlatırsanız otuz saniyede de vedalaşırız. <laughs>
o zaman şöyle, beyaz baston görme engellinin dünyasına aydınlık getiriyor diyelim. Elimizde beyaz bastonu gördükleri anda biz de iletişim kurmayı denesin arkadaşlar. Ee, benim götürdükleri gibi alıp bir yere götürmesinler kimseyi.
<laughs> Tabii önce sormak, iletişim kurmak, sözlü iletişim kurmak gerekiyor. Yani e, benim gözüm görmüyor ama kulağım işitiyor, değil mi? <laughs> Konuşabiliyorum.
Evet.
<laughs> Yani önce sözlü iletişim, evet.
Yön bulmamızı sağlıyor diyelim. Yönetmenim gerekirse bir dakika bize uzatabilir belki. Ee, bu vesileyle ben tüm BEYAZAY ailesinin kandilini ve bayramını da kutlama fırsatı bulmuş olayım. Teşekkür ederim size böyle bir şey fırsat verdiğiniz için.
E, insanları Beyazay'a davet ediyorum. BEYAZAY hakikaten hem engellilere hem engelsizlere ayrı değerler katan bir yer. Ayrı ayrı özellikleri olan bir kurum. İnsanların Beyazay'a ihtiyacı, Beyazay'ın da insanlara ihtiyacı var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, insanların Beyazay'a ihtiyacı var. Bu çok güzel bir cümle oldu. Çünkü her platformda söylüyoruz ya farkındalık, farkındalık diye. Ee, BEYAZAY bu farkındalığı oluşturabilir, insanlara anlatabilir bu durumu. Ee, bakıyorum kapanış konuşması tamamdır. Ee, kapanış konuşmamızı yapalım ve bitirelim. Çok teşekkür ederim konuk olduğun için, bu hafta bize eşlik ettiğin için. Bence güzel ve verimli bir yayın oldu. Ne dersin?
Teknik azizliklere uğramasaydık <laughs> çok daha güzel olabilirdi.
<laughs> Olsun. Şimdi o kısmı e, izleyicilerimize yansımadı. O kısmı unutalım. Öyle bir şey olmadı. E, bence güzel bir yayın oldu ve projeniz müthiş.
Eyvallah. Yok hayır şöyle.
Çok güzel bir proje. E, bunu herkesin duyması lazım. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Çok sağ ol.
O zaman bizi izleyen herkesten şöyle bir şey de rica ederim biz. Beyaz Ay'ımızın YouTube kanalına abone olsunlar. E, yayınları beğensinler, paylaşsınlar.
Evet. Paylaştıkça çoğalır ve insanların sayfasına düşer. Değil mi? <laughs> Beğendikçe
Eyvallah. İyilik paylaştıkça bulaşır bir, bir insanlara.
çoğalır. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Ee, zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Ağzınıza sağlık. Ee, bir başka yayında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı kandiller.